Diğer hadisi şerif yine ahir vaktiyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kâne ahiru ma tekelleme bihi en kâle kâtelallahu yehude ve nasara ittehazu kubure enbiyaihim mesacide la yebkayenne dinani bi ardıl Arab. Bu hadis-i şerifte de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den efendim rivayet edilmiş bu rivayette de şöyle buyuruluyor. Peygamber Efendimizin son söylediği sözlerden birisi de şuydu. Allah Yahudileri, Nasranileri, Hristiyanları kahreylesin. Yani katele demek, savaşsın Allah onlarla. Savaştı mı da kahreder tabi. Allah bir kavme savaş açtı mı, mukatele etti mi onunla, mahveder onu. Yani Allah onları mahvetsin, Allah'ın kahrına uğrasınlar ki ne yaptılar onlar? Efendim, peygamberlerinin kabirlerini mescid ittihaz ettiler. Peygamberlerine tapındılar. Peygamberlerinin kabirlerine tapındılar. Ne yanlış iş yaptılar. Biliyorsunuz Hristiyanlar ve kâletil yehudu Üzeyri ibnillahi ve kâletin nasaral Mesih ibnullah. Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Hazreti İsa Allah'ın oğludur dediler. Haşa, sümme haşa, sümme haşa, sümme haşa. Böyle yalan söylediler, yanlış söylediler, anlayışsızlık gösterdiler. Allah'ın peygamberlerine Rab edindiler, efendim tapındılar, onlara beddua ediyor. Ne demek istiyor? Siz böyle yapmayın. Sadece Allah'a ibadet edin demek istiyor. Peygamber Efendimizin en şerefli vasıflarından, sıfatlarından, en sevdiği sıfatlarından bir tanesi neydi? Abd. Abd olması. Abdühü ve Resulühü. Ne diyoruz bize? O onu sevdiği için eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulühü. Şehadet ederiz ki Muhammed Allah'ın hem kuludur hem de Resulüdür. Tabi kulu ama ne kul? Muhammedun beşerun la kel beşer keennehul yakutu beynel hacer. Muhammed bir beşerdir ama beşer gibi değil. Emsalsiz bir beşer, benzeri olmayan bir beşer. Bir insan ama başka onun gibisi yok. Misli olmayan bir insan, sanki o taşların arasında elmas gibi, yakut gibi. Yakut da bir taş. Yüzüğün taşı neden? Yakuttan, elmastan diyoruz. Ona da taş demişler ama o kıymetli taş. Kaldırım taşı nerede? Çakıl taşı nerede? Efendim, yakut, efendim, elmas, zümrüt filan nerede? Peygamber Efendimiz öyle bir kimseydi. Abdühü ve Resulü. Abdi, kuldu, onunla iftihar ediyordu ve onu bize bildiriyor. Biliyor ki insanlar, sevdikleri insanlar putlaştırırlar. Putlaştırmasınlar. Peygamberlerinin kabirlerini Efendim mescit ittihat edinmişler, efendim onlara efendim tapınmışlar, onlara Rablık sıfatı vermişler. Yanlış, böyle olmasın, kul olduğu bilinsin diye en son anında bunu söylemiş. Bir, biz de kulu olduğunu biliyoruz. Sevgili bir kulu olduğunu biliyoruz. Beşer gibi yaşadığını ama müstesna bir beşer olduğunu, Seyyidül evvelin vel ahirin olduğunu biliyoruz. Onu anlatmak istemiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.